Türk savunma sanayisi Batı basınının odağında, gözler MUGEM uçak gemisinde. Türkiye'nin savunma sanayisi her geçen gün gücüne güç katarken, Batı basınının ilgi odağı olmaya da devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri merkezli Newsweek, bu kez de MUGEM uçak gemisini radarına aldı ve Türk donanmasına övgüler yağdırdı. Amerika Birleşik Devletleri merkezli Newsweek dergisi, "Yükselen NATO müttefiki kendi uçak gemisini inşa ediyor" başlıklı bir haber yayımladı. Türk savunma sanayisi övüldü. Haberde, Türkiye'nin inşa ettiği MUGEM uçak gemisine geniş yer ayrılırken, yükselen Türk savunma sanayisinden övgüyle bahsedildi. Newsweek, MUGEM uçak gemisiyle birlikte Türkiye'nin iddialı bir şekilde donanmasını daha da genişlettiğine vurgu yaptı. Haberde, Türkiye'nin savunma sanayindeki büyümesi, Başkan Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde Ankara'nın daha büyük bir stratejik özerklik kurma çabasını, NATO içindeki ve Orta Doğu'daki önemini ortaya koyuyor ifadeleri kullanıldı. Küresel savunma dinamiklerini değiştirebilir. Newsweek, Türkiye'nin 5. nesil savaş uçağı da dahil olmak üzere genişleyen deniz ve hava savunma kabiliyetlerinin küresel savunma sanayi dinamiklerini de değiştirebileceğini belirtti. MUGEM uçak gemisi Batı basınının radarında. Haberde, MUGEM'in özelliklerine de geniş yer verildi. Buna göre, uçak gemisi yaklaşık 285 metre uzunluğunda, 72 metre genişliğinde, yaklaşık 60 bin ton ağırlığında ve 50 uçağa kadar taşıma kapasitesine sahip olacak. Uçak, kalkış için 2, iniş için bir piste sahip olacak. Açık kaynaklardan savunma ve güvenlik analizleri yapan saygın bir istihbarat kuruluşu Vanes OSINT'e göre uçak gemisi, uçakların kısa bir pistten kalkışını ve güvenli bir şekilde inişini sağlayacak STOBAR sistemi olarak bilinen bir uçuş güvertesine sahip olacak. Haberde, bu projeyle birlikte Türkiye'nin bölgesel üstünlük hedefinin açıkça görüldüğünün altı çizilirken, Başkan Erdoğan'ın, savunma sanayinde tam bağımsız Türkiye hedefine ulaşana kadar durmayacağız, yolumuzdan dönmeyeceği sözlerine yer verildi. Türk savunma sanayisi gelişimini sürdürecek. Newsweek haberinde, Türkiye, bölgesel güçlerin artan stratejik ilgisini çekerken, büyük savunma projelerini hızlandırmaya devam edecek ifadelerini kullandı. Türkiye'nin savunma sanayisindeki yükselişini kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.